Şimdi hep bal arısından örnek veriyoruz değil mi? Herkes bala talip. Eşek arısı da bala talip. Bal yapmayı bilmez ama bala talip. Balı yemenin derdine düşer. Değil mi? Fakat o balı yemenin derdine nasıl düşer? Hile yapar. Hile yapar. Bal o balı yapanın hakkıdır. O kovanın içerisinde o balın oluşmasına vesile olan oradaki hizmet eden bal arılarının hakkıdır. O yüzden Japonlar arı bu balı nasıl yapıyor diye herkesin olduğu gibi onlar da merak salıyor. Kamera koyuyorlar oraya. Kovanın içerisinde bu balı nasıl yapıyor? Arı balı yapmadan önce gidip o kameranın üzerini sırlıyor, örtüyor. Ondan sonra bal yapıyor, göstermiyor. O bir sırdır. Ve bu sır bal arısında var. Birçok çeşit var, arı çeşidi var ama o balı bal arısı yapıyor. Balı yapmayı bilmeyen de o bala talip. O balı yemek istiyor. Ama bu işin usulü o kovanın içerisine girip kovandaki hizmete dahil olmaktır. Öyle yok. Yok öyle. Yedirmezler kardeşlerim. Olmaz yani. İşte o kovanın içerisindeki hizmet, o arının hizmeti oradaki baldan nasiplenmek. Arının nimeti o. Bizim de Allah sizin üzerinizdeki nimetini tamamlamak istiyor. Allah ayet sizin üzerinizdeki nimetini tamamlamak istiyor. Bu iş nasıl olacak? Fatiha-i Şerife'nin sonunda diyoruz ya, bizi yoldan çıkmışların değil, nimet verdiklerinin yoluna ilet. Öyle bir kenara çekileyim, kendi bildiğimi yapayım da ben de nasipleneyim. Böyle bir şey değil bu. Fatiha'da sürekli söylüyoruz. Nimet verdiklerinin yoluna ilet. O zümreye dahil olacaksın. Onların yaptığı hizmete dahil olacaksın. Asla başka türlü olmaz. Hem karnım doysun hem pastam dursun. Böyle bir şey yok. Nimet verdiklerinin yoluna, o nimet bizim için gerekli. Kim istemiyor kamil bir insan olmayı? Kim istemiyor dünyada kemalatının tamamlanmasını? Akıl bali, aklı selim olan her insan ister. Çünkü maksadımız bu. Bu maksadın gerçekleşmesi için Allah'ın nimet verdiklerinin yoluna iletilmemiz ve o nimet verdiklerinin hizmetini bizler de bizzat o hizmete dahil olup yapmamız lazım. Allah bizden çok bir bilmek istemiyor. Kulluk bu değil. Çok bilgiye vakıf olmak. Onu da bilmek, bunu da bilmek. Böyle bir şey istemiyor. Kulluk. Kulluk şuuru nimet verdiklerinin yoluna dahil olup o hizmete, o hizmette Bir nebze olsun katılım sağlamakla. Bal tutan parmağını yalar. Kimse sana getirip de önüne al bu balı ye demez. Gireceksin o kovana, oradaki hizmete dahil olacaksın. Ondan sonra inşallah nimet hepimizin üzerinde tamamlanmayı bekleyen nimet tamamlanacak. Şimdi bakıyoruz mesela, uzun zamandır burada yayın yapıyoruz. Kimisi geliyor, sövüyor, sayıyor, gidiyor. Kimisi geliyor, övüyor da övüyor da övüyor da gidiyor. Söven de gelip geçiyor, öven de gelip geçiyor. Sen ne iş yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Soran da oluyor. Ama hep böyle gelip geçmek. Baksa başka bir şey değil. Başka bir şey değil. Biz de diyoruz ki kardeşlerim, buradaki kardeşlerimiz bak sürekli bir davet yapıyorlar. Buradaki kardeşlerimiz boş bir davet yapmıyorlar. Çok merak ediyorsanız. Bu yayının maksadı nedir diye söylüyorlar ya. Gerçekten maksadının ne olduğunu merak ettiklerini düşünmüyorum da işte. Merak edenler varsa diye söylüyorum. Hakikaten merak ediyorsanız günlerdir, aylardır, yıllar oldu mesela. Hep aynı davet yapılıyor. Buyurun gelin. Bakalım ne yapılıyormuş. Gelebiliyorsanız gelin ama. Nefsinizi ikna edebilecekseniz buyurun gelin.